Bismillahirrahmanirrahim. Şey ya ne yapsın? Az mı iyi çıktı ya? Tamam, burayı keseceğiz şimdi. <laughs> Aynı <laughs> <yanlış yere> <laughs> <abi, kıptır>, <laughs> Of şu güzel ya bak ya Demin. Evet bu ne olacak bu çekirdekleri? Bu çekirdekleri şimdi Ulusal sosyal medyada ulusal basında gören sevgili dostlarımız çok vereceğiz. talep oldu. İstediler. Bunları hepsine ikram edeceğiz. Beşer tabii. Vereceğiz. Üçer beşer vereceğiz. vereceğiz. Vatandaşlara gelecekler bunu inşallah. Şey yap, şey yap, şey yap, şey yap. Hı. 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 Çok ufak ya normal böyle bizim kabakların büyük. bak e, baksana bu ufak ya çok ufak. Bir ben alırım Ben en sonunda en sonunda kestik. Motoru testlerle biraz kestik. Çünkü normal bizim ufak bir e, ee, testlerimiz vardı. Ondan keserken biraz zorlandık. Motor testleri kestik. Ee, uzun zamandır bir bekleyiş vardı. Kabak ile ilgili bir beklenti. Hani nasıl olur, nasıl gider, nasıl çıkar. Ama kabak gördüğünüz gibi vallahi bizim beklentilerimiz karşıladı diyelim. Yani güzel bir rengi var. İnşallah tatlı da güzeldir diyelim. Yiyenlere afiyet olsun inşallah. Kabak inşallah kabak tadı verir inşallah. Diyor. kabak <laughs> tatlı olur diyelim. Ee, ilgili e, kabak bizim işte sosyal medyadan ve bu salvasını takip eden dostlarımız, arkadaşlarımız Merkez 66 e, Bir beklenti yüz. var kabak ile ilgili. Çekirdeklerine vereceğiz inşallah. İnşallah herkes bizim gibi daha büyük kabakları yetiştirdiler diyelim. Kabak, kabak çekirdeklerini dağıtacağız. Ay baksana ya. Ay maşallah ya. Ne bak ya. Bu doluymuş ya. Abi. Normalde var ya bunun içi boş olması lazım. Abi. Tarafları dolu oluyor bizler. Maşallah, maşallah ya. ya. Allah'a doluymuş ya. Ay maşallah. Boş yok. Yasin'im. Yenişehir, Karabük Yenişehir Mahallesi'nde kendimiz orada oturuyoruz. Orada da bir huzur evimiz var. Evet. İnşallah e, tatlı yapıp bunu huzur evinde belli bir miktarını e, huzur evine dağıtacağız. İkram edeceğiz. E, yaşlara ikram edeceğiz inşallah. Program bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Yani, Çıkan yani, çekirdek bu <laughs> Başka <huzur> yok. <laughs> Şu var bir kere var ya, üç kilo ya. Var değil mi Mustafa? Baksana şöyle. Baksana Mustafa. 이슈로 와봐, 이슈로.